Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Serkan Çağan Dal ve yeni bir sen eğitimimizin bölümleri devam ediyor. Bugün yeni bir sen eğitimimizde 21. konu ya da 21. bölümdeyiz. Bugünün konusu şöyle. Bir koltuğa iki karpuz sığar. Hani öyle diyoruz ya, sığmaz diye, biraz gerçekçi değil. Gelin bunu bir konuşalım. Konunun diğer boyutu mevcudiyet boyutudur. İnsanın mevcudiyeti. Bir insanoğlu mevcut bir varlıktır. Bakın, mevcut ve açılan bir varlıktır. Gelişen bir varlıktır. Beden olarak, zihin olarak, kalp olarak, duygu olarak, düşünce olarak, kas gücü olarak İnsanoğlu mevcudiyetli olan, mevcudiyetini koruyan, gelişmeye odaklı bir varlıktır. Biraz kadimden, biraz bilimden ve biraz ilimsel alanlardan, eski atasal alanlardan da baktığımızda şunu görüyoruz ki şu cümle doğru olandır. Bir koltuğa iki karpuz sığar. Sığmaz diye bizi maalesef biraz farklı noktada kodluyorlar ve oradaki bir değiş var, farklı anlam, ama biz farklı anlamda biraz toplum olarak maalesef yorumluyoruz. Müthiş şekilde zihin ağlarımız vardır. 100 milyar nöronum var. Binlerce nöronsal ağlarım var. İnsanın kapasiteleri çok gelişiktir. Eskilere, kadimlere baktığımız zaman çok farklı görevleri aynı anda yapabiliyorlar. Çünkü insan mevcudiyetli bir varlıktır. Kapasitesi mevcuttur. Şunu diyebilirsiniz. Evet, modern hayat, teknoloji, aşırı hızlı akış bizi köreltiyor. Yeteneklerimizi kısıtlıyor. At gözü gibi sadece bir göreve bakabilmeyi getiriyor. Öbür tarafları çok da göremiyoruz. Evet, bununla alakalı bir araştırma var. Aynen bunu anlatıyor. Yapılan araştırmalarda şu anda, bakın şu anda insanoğlu aynı anda farklı görevleri yapamıyor. Yapamayınca otomatikmen şunu söylemeye başladık. Hatta İngilizce'de multitasking diyoruz ya, yani çoklu görev. Çoklu görevleri yapamayız diye bir algı var ve bu empoze ediliyor. Yapılan güncel araştırmalarda bir insanın ki bilimsel çalışanlar üzerine bir test yapılıyor. Aynı anda farklı görevler evet yapamıyoruz. Ama burada o kadar çok ince bir çizgi var ki kadimde de vardır. İnşirah suresi bunu anlatır bakın. Biz aynı anda farklı iş yapamıyoruz ve şöyle bir algı vardır. Herkes bir işte uzmanlaşsın diye. Sadece o işte uzmanlaşsın, o işi yapsın diye. İnsanın mevcudiyetine çok da uygun bir şey değildir. İnsanoğlu farklı görevleri yapabilir ki kadimde, kültürde baktığımız zaman bunun tam tersini zaten görüyoruz. Modern hayatla beraber çeşitli alan çizmeleriyle, kısıtlamalarla beraber özellikle şirketlerde başlıyor 1800 yıllarında falan bu sınır çizme alanı. Şirketlerde herkesin bir alanı, bir sınırı var ve bu başlıyor. Bakın Kur'an-ı Kerim ne buyuruyor?
Yorulunca bırak ve başka bir işe geç. Yorulunca bırak ve başka bir işe geç. Lütfen bunu şöyle anlayalım. Ben farklı iş yapamam. Bir işte uzmanlaşmalıyım. Bir iş yapabilirim. Şimdi gelin burasını açalım biraz. Çoklu görev ayrı bir şey. Aynı anda sadece bir işte mevcudiyet beslemek, sadece o işte var olmak çok ayrı bir şey. Örneğin ben YouTube'dan bir video izliyorum. YouTube'dan video izlerken aynı zamanda bu taraftan mail yazıyorum. Bu olmaz. Bu çoklu görev değildir. Hani aynı anda o işi yaparken bu işi de yap, onu yaparken bu işi de yap. Evet, bu doğru değildir. Bu seni zaten verimsiz kılar. Ama iki farklı iş dalında, örneğin aynı anda ofiste çalışırken, bilgisayarla uğraşırken, işte yazı yazarken bir taraftan telefonlara bakıyorum. O anda o işte eksiksin, aynı anda bulunamayabilirsin ama her iki işte de müthiş şekilde uzmanlaşıp işleri kavrayıp yürütebilirsin. Burada sadece şu, ben bir iş yaparken öbür işi de yapabilir miyim? Burada yeterince uygun değiliz. Neden biliyor musunuz? Zen bunu anlatır. İngilizce'de de mindfulness deriz ya. O anda var olabilmen, zihnini, bedenini o alana verebilmen. İşte derler ya Zen'de, oturmak zendir, yürümek zendir, işte telefona bakmak zendir, yemek yemek zendir. Zen demek hissiyatınla, zihninle, bedeninle tamamen o anda var olabilmek. Bunu 3 farklı iş yapıyorsan 3 farklı işte de yapabilirsin. Yani oturuyorsan otur, yürüyorsan yürü, konuşuyorsan konuş, çalışıyorsan çalış. Ne tereddüt et, ne orada alanını dağıt. Orada var olmanın gücü de derler bunu eskiler. Var olmanın gücünü yaşayacağız. Yaptığım işte zihnim orada, bedenim orada. Bedenimde ve zihnimde o alanı hissedebilmeliyim. Her anda var olabilmek. O anda bedende ve zihinde hissedebilmek mindfulness diyoruz ya. Uzun uzun eğitimlerde geçer ya, budur yani. Bu kadar mindfulness. Olduğun yerde zihninde hisset, bedeninde hisset ve bunu yapabildiğinde o alandasın, o alanla içselleşebiliyorsun. Bu bitti değil mi? Şu anda diyelim ki yarım saat bunu yaptın. Ondan sonra geç, alakasız bambaşka bir işe geçebilirsin. Tam tersi bu bir kol iki karpuz sığdırmaya başladıkça kapasiten açılacak. Aynı anda 3-4 işte uzmanlaşabilirsin. Tersini bugün iddia ediyorlar. Hiçbirisi ne ilime uyuyor ne kadime doğru değil ki Kur'an-ı Kerim de bunun tam tersini anlatıyor. Yorulunca başka işe geç diyor ve farklı alanlarda uzmanlaştığımızda dönün bakalım kadime, atalara, alimlere bakın, velilere, evliyalara. İbrahim Hakkı Hazretleri aynı anda 3 alanda uzman, astronomide uzman, ilim alanında uzman, matematikte uzman, hekimlikte uzman. Böyle çok insan var. Binlerce. Demek ki bize anlatıldığı gibi kısıtlama alanında çok bulunmamamız gerekir. İnce detay şuydu lütfen.
Olduğun işte oradasın. Zihninle ve bedeninle. Ve insanoğlu çok tereddüt eder. Bir şey yaparken başka konunun tereddüdüne bulunur. Tereddütümüzü bırakmamız lazım. Her konuda tereddüt diye bir şey yok. Örneğin şu anda yemeğe oturdum. Yemek yiyorum. Bırak tereddüdünü. Mindfulness bu, zen bu. Ben buradayım. Kapasiteyi aşmak, içselleştirmek, bağ kurmak bu. Ben şu anda yemek yiyorum. Sadece yemek ye. Sadece yemek ye. Bırak tereddütü. Mutfakta yemek pişireceksin. İyi bir aşçı olabilirsin. Sadece mutfakta yemek pişir. Yarım saat mi bu? Bütün tereddütleri bırak. Ondan sonra bıraktın gittin başka iş yapıyorsun değil mi? Sadece onu hisset. Zihninde ve bedeninde onu yap. Orada uzmanlaşırsın. Bu şekilde farklı işleri yapabilirsin. Ve örneğin yürüyüş yapıyorsun. Hisset bedenini. Zihin şu anda ne durumda? Sadece yürüyüşte zen ol. Yürüyüşte ol. İyi bir sporcu olabilirsin, sporda bunu yapabilirsin. Duş alıyorsun değil mi? Sadece duş al. Bırak bütün tereddütleri. O suyun akışını hisset. Şu an zihninde ne oluyor? Bedende ne oluyor? 5 dakika duş almakta bunu yap. Sadece duş al ve sadece bunu hisset. Duşunu aldın çıktın. Arkadaşına sohbet ediyorsun. Sadece sohbet et. Sadece orada ol. Zihninde, bedeninde hisset. Ne olacak bir de biliyor musun? Şunu göreceksiniz. Kaliteniz artacak. Derinleşeceksiniz. Zamanınızın genişlediğini gerçekten göreceksiniz. Çünkü tereddüt zamanınızı daraltıyor. Enerji olarak da daraltıyor. Bir fiziki zihin illüzyonu olarak da. İşte burada kaliteniz artmaya başlayacak. Ve gününüzü ikiye bölün. Birinci bölümde akışı yakaladığın anlar, iki, kendin akışa bıraktığın anlar. Bak, akışı yakaladığın anlar, kendini akışa bıraktığın anlar. Her ikisini de fark edersen yaşıyorsun. Akışı yakaladığın anlarla akışa bıraktığın anlar biraz benzerdir ama farklıdır. Akışı yakaladığında sen bir iş yapıyorsun ya. Yaptın, bitti. Öbür iş geldi, onu yaptın, bitti. Öbür iş geldi, onu yaptın, bitti. Sen burada ne yapıyorsun? Akışı yakalıyorsun. Akışta her gelen işte var olarak ama bütün mevcudiyetinle bir de kendini akışa bırakarak. Kendini akışa bırakarak da aslında bir şey yapmıyorsun. Sadece bırakıyorsun. Bir meditasyon gibi düşünebilirsin. Bıraktım kendimi akışa. Ne geldiyse eyvallah. Gelen de var olur ve bulunurum. Birincisinde sen alanı seçerek var oluyorsun. Akışı yakalıyorsun. Akışta gelen işte duş almakta, yemek pişirmekte, iş yapmakta orada var oluyorsun. Öbüründe sen bırakıyorsun. Sadece kendini akışa bırakıyorsun. Gelen her neyse önüne gelen orada var olmayı seçiyorsun. Bütün mevcudiyetinle iki boyuttan da hepimiz geçeriz. Evet. Şimdi toparlayacak olursak.
Çoklu görev ya da bir koltuğa iki karpuz sığmaz sözü. Doğru değil, tam tersi. Bir koltuğa iki karpuz sığar ama her mevcudiyette bulunman lazım. Sadece oradasın. Sadece yemek yapıyorsan yemek, iş yapıyorsan iş, konuşuyorsan konuşmak, başka bir şey yapıyorsan yürüyorsan sadece yürümek. Orada mevcudiyetinle var olarak, zihinde ve bedende bunu gerçekten hissederek, o zeni yaşayarak ya da o mindfulness'ı yaşayarak. Mindfulness'ın ya da zenin özü zaten bu. Orada mevcudiyette bulunabilmek ve zihinde, bedende hissedebilmek. Yorulunca iş değiştirebilirsin. Aynı anda 3-4 işte bu şekilde mükemmel seviyede uzmanlaşabilirsin. Ama sadece yaptığın işte var ol, o kapandığında öbürüne geç. Sadece orada var ol, o kapandığında öbürüne geç. Müthiş şekilde derinleşeceksin. Zamanın bereketi de olmaya başlayacak, kalite artacak. Bir deneyin, kendiniz görün derim. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.